Tavuk yumurtayı içermiş. Hanım dedi ki, bak dedi şu tavuk yumurtayı içiyor, bunu keselim dedi. Birkaç tane de kadın var. Dedim ki ben size ne kadar söylüyorsa, Allah'ım söylüyor dinlemiyorsunuz, Resulullah'ım söylüyor dinlemiyorsunuz, ben de söylüyorum. Dinlemiyorsunuz. Bak şimdi bu tavuğa bir söz söyleyeceğim dinleyecek dedim. <coughs> Gelin dedim. Vardık. Ey tavuk, Allah bir hakkı için eğer bir daha yumurtanı yersen benim rızkımı ben de seni kesip yiyeceğim dedim. O benim rızkımdır, yeme dedim. Boynunu böyle etti. Gittik ertesi gün. Dedim ki geleceksiniz dedim ertesi gün dedim. İki gün sonra geldiler, vardı ki üç tane yumurta var.
Yememiş.
Yememiş. Tavuk kadar itaatiniz yok dedim. Her mahlukat Allah'a itaat eder. Her mahlukat Allah'ın emrini tutar. Her mahlukat Nur Muhammediye'yi sever. Peygamber Efendimizin emrini duyar duymaz. İstersen bir sinek gelsin böyle, Nur Muhammed aşkına gelmedi konmaz sana. Bir arı gelsin Nur Muhammed aşkına deyip yine gelmez. Bir yılan gelsin yine gelmez. Kaçar. Bir kuduz köpek sana doğru gelsin Nur Muhammed aşkına gelmedi gider. Nur Muhammed gibi bütün mükevvenat onun nurundan halk oldu. Sen olmasaydın ya Habibim mükevvenatı yaratmazdım diyor. Allah'ın sena etmiş. Onu sevmek imandan. <clears throat> Onun namı hesabına söylüyor. Ne yazık insandan başka nankör yok.
Ne yazık ki.
Daralırlar diyor, hastalanırlar. Yalvarırlar, şifa veririm. İyi olduktan sonra beni unuturlar diyor. Rabbim ayetiyle söylüyor. Borçlanırlar, sıkıntıda olur. Bana yalvarırlar. Onları gani ederim, beni unuturlar diyor. İyilikte ihsanda bulunurum, yine unuturlar, ondan nankördür diyor. Allah bizleri nankörlerden eylemesin. İtaat edenlerden eylesin. Müminler, müminleri birbirlerini sevmesi lazım. Faydalı olması lazım. Biz de vatandaşlarımıza bütün mahlukatı da faydalı olabilirsek ne mutlu.
Evet.
Eğer faydalı olamazsa yan ağla, dön ağla.
Evet.
Yani.